Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte bundan tam bir ay önce yani 13 Ocak günü altcoin kripto paralarında oluşan bir sepet yapmıştık. Bu sepetin mantığını ve amacını sizlere detaylıca neden hangi coinleri niye seçtiğimizi detaylıca anlatmıştım. Bu detayları izlemek istiyorsanız hemen yukarıya tıklayın, onu izleyin, öyle gelin, daha yapıcı olacaktır arkadaşlar. Şu anda tam bir ay sonrasında arkadaşlar %94'lük bir getiri var sepette. Onları da sizlere tek tek açıklayacağım. Açıklamaya başlamadan önce dediğim videoyu ya yukarıdan açın ya da kanalda oynatma listesinin içinde, kripto para oynatma listesinin içinde de bulabilirsiniz. Favori altcoin'ler başlığında veya 2021 yılında hangi coinleri alınmalı diye görebilirsiniz. Burada baktığımız vakit arkadaşlar bundan tam bir ay önce burada hangi coinlerden bahsetmiştik. Buraya özet olarak geçeceğim. İzleyeceğiniz bir ay önceki videoda bunları niye seçtiğimizin detayları orada var. Solano'yu seçmiştik arkadaşlar. Burada Solano. Hedera Hashgraph, HBAR'ı seçmiştik. Litecoin'i seçmiştik arkadaşlar. Ethereum'u seçmiştik. Dash'i seçmiştik ve Tron'u seçmiştik. Bu 6 tane coin'i seçmiştik. Ve bunun yanında arkadaşlar tam bir ay önce Bitcoin aldığınızı varsayın. Yani ne kadar alabilirsiniz? 0 nokta küsur da olur. 5-10 da olur tabi alabilirsiniz. O Bitcoin ne kadar getirdi bu bir ayda? Bizim altcoin sepeti ne kadar getirdi? Şimdi biz ona baktığımız vakit arkadaşlar şurada hemen açayım. Burada baktığımız vakit arkadaşlar görselde görüntüde daha rahat anlatacağım. Tam bir ay önce 13 Ocak günü Solano 3.53 dolar, Ethereum 1131 dolar, HBAR 0.053 dolar, Litecoin 147 dolar, Dash 128 dolar, Tron 0.030 dolar arkadaşlar. Ve de tam bir ay önce Bitcoin 37.349 dolarmış. Ben bu videoyu bir ay önce yaptığımda rakamları yazdım. Bir aydır bekliyordu. Bugün şu an anlık baktım. Anlıktaki var olanları da buraya yazdım. Buraya yazdıktan sonra arkadaşlar Solano 9.24'e, Ethereum 1830 dolara, HBAR 0.13'e, Litecoin 203'e, Dash 198'e, TRX 0.56'ya çıkmış ve şu anda Bitcoin'de 47.000 47.500 aralığında gidip gelmekte. Sonuç olarak arkadaşlar baktığımız vakit Solano bir ayda sizden de şurada görebileceği üzere %162 getiri sağlamış. Yani 2,5 kata katlamış, daha da üstünü getirmiş. Ethereum %62 getiri sağlamış. Hedera Hashgraph yani HBAR %160 getiri sağlamış. Litecoin %38 getiri sağlamış. Daha tam yapmadı o yapacağını aslında. Dash %55 getiri sağlamış. Tron %85 getiri sağlamış. Ve arkadaşlar bizim sepetimiz burada, yani buradaki altcoin'den oluşan bu sepet, yani her birine biner TL attınız. Biner TL'lik aldınız veya daha çok onar bin TL'lik aldınız. Diyelim ki toplamda 100 bin liralık Bir paranız vardı. Bu 100 bin lirayı arkadaşlar 6'ya böldünüz. 6'sını eşit olarak girdiniz. Ve bu şu anda ay sonunda arkadaşlar 100 bin TL'niz 194 bin TL oldu. Veya 10 bin lirayı 6'ya böldünüz. Hepsini eşit olarak girdiniz. 10 bin TL'niz 19.400 TL oldu arkadaşlar. Veya dediniz ki biz altcoin almayalım, Bitcoin daha çok güven veriyor, daha büyük yerde olalım diye düşündüğünüzü varsayıyorum. Bitcoin'i bir ay önce 10.000 TL'lik aldığınızı varsayın. Şu anda 10.000 TL'niz arkadaşlar 12.700 TL. Veya 100.000 TL'lik aldığınızı varsayalım. Bitcoin'i 100.000 liralık aldınız, şu anda 127.000 TL arkadaşlar. Yani bizim altcoin sepetimiz arkadaşlar %94 getirirken bu bir ayda Bitcoin %27 getirdi. Aslında o videoda ve o videonun dışında Bitcoin ile alakalı, Bitcoin ve kripto paralarla alakalı büyük resim diye bir video yapmıştım. Onu da hemen yukarıda tıklayıp izlemenizi tavsiye ederim. Pazarın nereye gittiğini, neler olacağını aslında o zamandan altcoin rallisinin başlangıç aşamasında olduklarını verilerle, grafiklerle açıklamıştık. Onu da lütfen izleyin. Sizler için bir ufuk açacağını düşünüyorum. Yani arkadaşlar bizim sepetimiz %94 getirdi. Gayet güzel, gayet hoş bir getiri oldu. Umarım faydalananlar, belki tamamından faydalanan olmadı. Birkaç tanesini alan oldu. Umarım faydalananlar olmuştur. Gayet güzel bir getiri sağladık. Bitcoin'e göre arkadaşlar yaklaşık %67 daha fazla bir getiri sağladı. Sepet tamamıyla %94'lük bir getiri sağladı. Gayet güzel bir getiri. Hayırlısı olsun, takip edeceğiz. Şunu da eklemek istiyorum. Artık kripto paralarda ciddi manada pazar hedeflerine geldi. Dediğim o büyük resim videosunu izlerseniz şu anda ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Pazar hedeflere geldi. Hem total pazar hem altcoin pazarı hedeflere ulaştı büyüklük bazında. Yani artık dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olursunuz ve özellikle zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Zil benden çok sizin işinize yarar. Ve kripto paralarda her ne kadar gerekmiyorsa da yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunlar benim kişisel şahsi analizlerimdir. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.